Kur'an-ı Kerim'de bir sure var ki adı ışık demek, Nur Suresi. Ama bu ışık tam olarak ne anlama geliyor hiç düşündünüz mü? Bu sure, toplumsal adaletten tutun da en kişisel mahremiyet kurallarına, oradan da ilahi aydınlanmanın kendisine kadar uzanan inanılmaz bir rehber sunuyor. Hadi gelin bu ışığın katmanlarını birlikte aralayalım. Şimdi şu soru akla geliyor. 1400 yıl önce indirilmiş bir metin, bugünün dünyası için, yani bizim için nasıl bir yol haritası sunabilir ki? İşte bu anlatımımızda tefsirleri, yani İslam alimlerinin yorumlarını temel alarak tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Bakalım Nur Suresi, mahremiyet, adalet ve toplumsal uyum gibi hiç eskimeyen konuları nasıl ele alıyor? Tamamdır, konunun derinliklerine inelim o zaman. Surenin ilk teması adil bir toplumun temellerini atmak. Peki bunu nasıl yapıyor? Bireyin ve ailenin onurunu korumaya odaklanarak. Ve bu yasaların asıl amacı ne? Toplumsal bir kargaşanın önüne geçmek. Şur, iki büyük suçu birbirinden keskin bir çizgiyle ayırıyor. Biri zina, diğeri ise iftira. Ama asıl bomba iftira suçlaması için istenen kanıt standardı. Düşünsenize, tam 4 tane güvenilir şahit gerekiyor. Bu inanılmaz yüksek eşik aslında bize çok net bir mesaj veriyor. Metin, masum bir insanın onurunu korumayı bir suçu cezalandırmaktan çok daha önemli görüyor. Öncelik, onuru korumak. Peki ya ortada 4 şahit yoksa ama bir eşin çok ciddi şüpheleri varsa ne olacak? İşte tam bu noktada lian dediğimiz çok özel bir hukuki süreç devreye giriyor. Bu, hani delillerin olmadığı durumlarda başvurulan son en ciddi çare aslında. Eşler doğrudan Allah'ı şahit tutarak yeminleşiyorlar ve bu yeminleşme evliliği onurlu bir şekilde sonlandırmanın bir yolu haline geliyor. Bu iftira yasaları öyle sadece teoride kalmış şeyler değil. Şimdi gelin bu kuralların pratikte ne kadar hayati olduğunu gösteren tarihi bir olaya, İfk hadisesine bakalım. Bu olay, adalet ve ilahi müdahalenin nasıl iç içe geçtiğini gösteren adeta bir dönüm noktası. Bu zaman çizelgesi olayın nasıl adım adım geliştiğini gözler önüne seriyor. Her şey Hazreti Ayşe'nin bir yolculuk sırasında istemeden geride kalmasıyla başlıyor. Gayet masum bir olay değil mi? Ama kötü niyetli kişiler bu durumu alıp korkunç bir krize dönüştürüyor. Tam bir ay boyunca süren bu kargaşa ve üzüntünün sonunda ilahi bir vahiy geliyor. Ve bu vahiy sadece Hazreti Ayşe'yi temize çıkarmakla kalmıyor, aynı zamanda gelecekteki benzer durumlar için de çok net bir emsal, bir ders oluyor. İşte bu ayet, tefsircilere göre olayın bütün özünü yakalıyor. İlk bakışta çok kötü, çok acı görünen bu olay aslında toplum için hayırlı bir sonuca vesile olmuş. Neden mi? Çünkü bu kriz sayesinde adalet, ahlak ve en önemlisi dedikoduyla nasıl mücadele edileceği konusunda bütün topluma asla unutulmayacak bir ders verilmiş oldu.
Pekala, şimdi konuyu biraz değiştirelim ve surenin günlük hayata dair pratik kurallarına gelelim. Bu kuralları karşılıklı saygıya dayalı bir topluluk inşa etmenin adeta birer alet çantası gibi düşünebilirsiniz. Bakın, başkasının evine girmenin adabı ne kadar net ve saygılı bir şekilde anlatılmış, adeta bir protokol gibi. Tefsire göre eğer size şu an müsait değiliz, lütfen geri dönün derse, bunu asla kişisel algılamamak gerekiyor. Bu bir hakaret değil, tam tersine mahremiyete saygının bir gereği ve yapmanız gereken tek şey gücenmeden geri dönmek. Burada asıl dikkat çeken nokta şu. İffeti koruma sorumluluğu sadece bir tarafa değil, hem erkeklere hem de kadınlara eşit şekilde veriliyor. Yani bakışları indirmek emri, sorun daha ortaya çıkmadan onu önlemeye yönelik proaktif, önleyici bir adım. Bu listede bize şunu gösteriyor. Metin, örtünme ve nezaket konusuna öyle tek tip katı bir şekilde yaklaşmıyor. Aile ilişkilerine göre bu kuralların nasıl esnediğini, ne kadar incelikli bir yaklaşım sergilediğini görüyoruz. Yani sınırlar, yabancılar ve en yakın aile üyeleri arasında farklılaşıyor ve bu istisnalar da bakın ne kadar net bir şekilde belirtiliyor. Ve şimdi geldik bu anlatımın zirve noktasına. Sureye ismini veren, bütün o anlattığımız temaları gelip birbirine bağlayan o meşhur Nur ayetine odaklanacağız. Ayet böyle başlıyor ve bu başlangıç tefsirlerin de belirttiği gibi Kur'an'daki en güçlü, en derin metaforlardan birine hazırlık yapıyor. Şimdi ilahi ışığın neye benzediğini adım adım anlamaya çalışacağız. Metaforun ilk parçası mişkat, yani bir oyuk. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İlahi ışığın korunduğu, muhafaza edildiği bir yer. Tıpkı bir müminin kalbinin imanı nasıl koruyup muhafaza ettiği gibi. İkinci bileşenimiz ise lamba. Bu da o oyuğun içindeki ışığın ta kendisi, yani asıl kaynak. Manevi ışığın, imanın kendisi diyebiliriz. Sırada üçüncü bileşen var, sırça fanus. Bu fanus ışığı hem koruyor hem de parlaklığını daha da arttırarak dışarıya yansıtıyor. Tıpkı saf, temiz bir kalbin içindeki imanı nasıl daha da parlak bir şekilde yansıttığı gibi. Ve son olarak bu lambanın yakıtının kaynağı mübarek ağaç. Tefsirler bunu çok ilginç yorumluyor. Ne doğuya ne de batıya ait. Yani belli bir coğrafyaya, belli bir kültüre hapsedilemeyen, tamamen evrensel ve ilahi bir kaynak. İşte bu slide aslında her şeyi bir araya getiriyor. Surede okuduğumuz o bütün toplumsal yasalar, yani adalet, mahremiyet, iffet kuralları, bunlar aslında o nihai rehberlik kaynağı olan manevi, ilahi nurun bir yansıması. Biri toplumu düzenleyen dış ışık, diğeri ise kalbi aydınlatan iç ışık. İşte bu ikisi birleştiğinde de ayetin dediği gibi nur üstüne nur oluyor.
Ve bu güçlü dizeyle de anlatımımızı sonlandırıyoruz. Bu son mesaj, ilahi rehberliğin doğası ve ona kimlerin ulaşabileceği konusunda hepimizi düşünmeye davet ediyor. Allah'ın insanlar için neden böyle misaller, yani metaforlar kullandığını ve bu derin anlamları kavramanın ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.